Oy dün var ya eve yeni eve giderken bir oluklu kertenkele yakalamışım. Aklınız şaşar bak bu kadar yılan gibi gidiyor. Videosu var hatta bir ara izletirim size. Atladım üstüne yakaladım. Yanında bir tane usta var, tamam mı? Böyle diyor. La, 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 sokar seni o sokar. Diyorum abicim oluklu kertenkele bu ya. Yılan değil. Suratı bildiğin kertenkele. Oğlum zehirlidir o zehirli o falan diye bağırıyor bana böyle. Ne dediğini anlamıyorum ama. Dedim abicim bir gelir misin? Geldi böyle. Tık tık tık. <laughs> Ondan sonra elimde böyle sallanıyor. Bir yandan da sıçıyor hayvan korkudan. Üstüm başım bok oldu. Neyse bak abicim dedim bu oluklu kertenkele. Bu yılan değil. Bunun zehri de yok. Bırak hani zehrini, bu yılan değil. La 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 bana kızıyor amına koyayım. Allah'ın yarattığı şey bana ne kızıyorsun? Dedim bak birebir yılan gördün mü? Yani hiçbir farkı yok. Bak alt dedim e, yürüme alanı karın bölgesi farklı. Gözüne dikkatli bakarsan dedim yılan gözü yok. Abi ben yemeğe kaçıyorum. Eyvallah Atomcuğum. Bu dedim kertenkele. E dedi sen ne alaka? Uzaktan ben yılan yakalıyorum sandı. Dedim yok abi biliyorum ben bunları dedim. Biraz hani tecrübeliyim bu konularda. Anla inanmadı amına koyayım. Onu sikiyorum sandı. O yüzden <laughs> siktirdi gitti yani. Benden sonra kafasına kürek vurmadıysa iyi. Hoş ormana doğru bıraktım kaçmıştır da. Korkuyor. Oğlum nereden? Bak dün onu düşündüm. Oluklu kertenkeleleri öldürüyorlar yılan diye ama gerçekten anlaması çok zor. Yani onu bir şekilde anlatmak lazım. Karınca çiftliğime buna özel video çekeyim ben. Yazık günah ya. Reklam mı girdi? Oh. Bak gözükür belki.
Tövbe estağfurullah, ilk başta yanlış gördüm.
Oluklu kertenkele dedim ya yayının başında. Hadi başlatıyorum. Çok komikti oğlum o usta ya. Aklından çıkmayacak o. Ara bırak sokar sokar. Diyorum abi kertenkele sokar o zehirli.
Ha, oluklu mu?
Ha diyorum abicim kertenkele yüzüne bak diyorum böyle. Yılan.